Sizce niye bu yerdeyim? Brawl Stars'a mı gireceğim? Standoff'a mı gireceğim? Hayır. Bu sefer ilk eleştirimi yapmaya çalışacağım. İnşallah iyi olur. Bir kanal eleştireceğim. Evet, gördüğünüz kanal şu. Bak bu. Heh. Bu kanalı eleştireceğim. Niye diye sorarsanız abi bak şuradan çıkıyorum. Bu videoya giriş. Sesi az aç, az aç. Heh.
Farkındayım arkadaşlar. Videolarım kötü. Ama sizin kadar değil.
Bak.
Lan oğlum sen daha bir abone kazanmamışsın. Sadece kanal kurmuşsun oğlum.
Bak bak bak. İyi izle.
Video bile atmamışsın. Geliyor bana dalga. Bu
Ben susuyorum, dinleyin.
da kırk beş abone. Saçma sapan şeyleri var.
Yenisini alalım. Yo, idare.
Bak. Bu bana her gün bana böyle şeyler yapıyor arkadaşlar. Şunu bir güzel bir dövelim artık he. Bak saçma sapan.
Abi bak, çocuğun yetmiş bir abonesi var. Bu çocuğun abonesini göstereceğim ama ya abi bak, daha çocuğun dişleri çıkmamış. Daha çocuğun otuz iki dişi dişinden iki tanesi çıkmamış. Abi velet. Ya bildiğim velet ya. Neyse devam edelim.
Ne oğlum bunlar ne lan? Gay misiniz?
Aziz Allah.
Ba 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 ba. Oğlum sen kafayı mı sıyırdın, çocuk musun? Bak saçma sapan şeyleri var ya. Bir de lan hmm, tipsiz maymun seni. Vay geliyoruz. Nereye geçiyoruz biliyor musunuz şimdi?
Bekle.
Bir de lan hmm, tipsiz maymun seni.
Bekle. Heh.
Vay
Burada durduruyorum. Gördüğünüz gibi yirmi altı abonesi var. Ama bu çocuk ya mal mal video çeke çeke. Bak bak. Bak bak. Şuradan görüyorsunuz değil mi? Bak aga bak bak. Çocuğun daha dişi çıkmamış. Neyse.
geliyoruz.
Ha bir de çocuğun benden fazla abonesi var ama malca videoları var. Neyse. Ya bak o diğer kanallara mal mal diyor ya bu şimdi. Kendisi mal. İşte bunu birazdan göreceksiniz.
Nereye geçiyoruz biliyor musunuz şimdi?
Şundan bir önceki hangi videoydu? Ha bu, bu, bu değildi. Bak, bir tane videomda da bana böyle yorum atıyor. Onu bir bulayım. Göstereceğim babu. Yorumlar üç. Ben buna bir güzel yorum attım. İki hafta önce atmış. Git kendi videonu yap. He oldu canım, sen daha bir abone kazanamamışsın. Bana laf atmaya çalışıyorsun. Kardeşim ilk önce bir abone kazan.
Neyse. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Heh, geldim. Şimdi bu hemen şöyle çık. Kanala gir. otuz bir abone. Neyse hemen şu videoyu bir izleyelim.
Beyler ben cumar, cumartesi, aman cumartesi, pazar günleri bir de cuma günleri şey atabiliyorum. Şey şey.
Burada tam gözükmüyor ama dur bir dakika. Ee, hangisi? Bak ha. Size bir şey daha göstereyim.
Milyon abone olmak istiyorum.
Çocuk kendi videosunu yapamıyor aga. Ha bu arada arkadaşlar ben de birkaç yeşil ekran yaptım. Ee, ya onları zaten sileceğim. Gerçi silmeyebilirim de ya. Kanalda dursun ama bu başka bir düzey. Bu yeşil ekran da yapmamış. Direkt video çalmış. Biliyorum, biliyorum. Evet, çocuğun yorumu sıfır. Şimdi ben bu çocuğa yorum yaparsam ee, zaten bu çocuğa beleş yorum olmuş olacak. Dislike atıyorum hatta. Gerçi bak bir kendi kanalımla bunu kıyaslayayım. Burada yirmi dokuz abone olmuşuz. Bak iyi izle, iyi izle, iyi izle. Hangi? Oha!
Buffon, Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho.
Ananın amı.
Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho.
Yuh yuh. Yavaş, yavaş.
Megafon, telefon, Gianluigi Buffon.
Yavaş, yavaş abi yavaş.
Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho.
Abi bu ne?
Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho.
Beşiktaş.
Doner kebab, Nacho, Alejandro Garnacho.
Kalp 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 kalp.
Megafon, telefon, Gianluigi Buffon.
Şunu da durdur da abi. Nasıl yirmi üç like lan? Na, na, nasıl ya? Ben ben Aha, hayatımda ben abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Allah aşkına bunları ya oha oha her yerde her yerde abi. Hiçbirini daha ha bu arada yorum yazanlardan özür dilerim, daha yeni görüyorum. Gerçi dört saat önce falan atmışlar. Başka kalplemiş. Kalpleyeyim. Evet. Hepsi kalplendi. yirmi üç like, yirmi altı yorum gelmiş. Abi benim en çok like alan ve pardon, en çok like alan ve en çok yorum ya en çok yorum alan videom bu. Gerçekten hepinizin destekleri için, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Fenerliler abone olmuş zaten. üç kişi Fenerli çıktı. Ee, yirmi üç kişi Galatasaraylı. Beşiktaşlı yirmi altı kişi var. Ee, bakalım. Bak. Abi ben burada rovaşata çekiyorum. Al sana rovaşata anasını satayım. Ya yine de on üç like alması iyi. İyi on üç like. yirmi dokuz abonem var. Ama bu çocukla beni kıyaslayınca ne kadar çocuğun ne kadar mal olduğu anlaşılıyor değil mi? Bak iki like, iki. Heh, bak dişler. Dişlere bak abi. Bekle. Dur. Oh. Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk mal ya. Aa, arkadaşlar bu arada e, şey hastayım. Yorum yorumları belki açacağım. Yorumları açarsam geçmiş olsun yazarsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Ya hastalandık işte. Kış geldi. Hastalandık biz de. Ne yapalım? Neyse gör bekle. Adını yeni öğrendim. Sans mal gibi at. Senin ben kafanı anladınız siz. Bunu videoda kullanmayacağım. Zaten e, beyaz kurt zaten hep küfür ediyor. Ama zaten abimizi destekliyorum. Aboneyim. Bak bak bak. Bu ne lan? Videoların hiç güzel değil ha. Evet, iki tane aynı yorum. N P C. Hepsinin bir kanallara bakalım. Heh, ilk bu. kırk beş abone. İyidir. otuz bir abone. iki abonesi var. Y abi bir dakika. Bu adamın bir içeriklere bakalım. Hadi bakalım.
Dediklerinin farkında mısın? Burada herkes
Ama yaşınıza izleyin biraz gülelim.
Aralardan mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı?
on bin oluyor benimki. Ha, ben ben do, beynim gitti. Suyu çekti. Ben en iyisi psikolojim bozulmadan bu videolardan hepsinden çıkayım.
Abi tamam. Bu ne oğlum, bir şey
Bak bu ne oğlum yazmış abim.
gördüm.
Neyse daha fazla eleştirmek istemiyorum. De Türkiye. <laughs> Ne en iyi kalpli insanlar hangi ülke? <laughs> Ama gerçekten bu arada Rusyalar iyi kalpli ha. Söyleyeyim. Türkiye'deki adamlar hani kızlar hakkında birçok kötü şey yapmış. Yaptıkları için zaten abi Türkiye'yi desteklemiyorum artık ya. Ha tamam destekliyorum. Ülkemiz Türkiye. Ama abi ya bu kadar da kötü olunmaz. Roblox gitti. Bro Minecraft gidiyordu. YouTube'da gitmişti bir aralar. Onu hatırlıyorum hala. Ya benim bile otuz iki dişim var. <laughs> Üf gol. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bay hadi ülkemize destek olsun. Hadi canımızın ülkemize, yaşadığımız ülkemize destek olsun. İşaretleyelim. Bye. Görüşmek üzere. Bay bay.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.